Altıeylül'ümüz için, şehrimiz için var gücümüzle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün itibariyle artık GES'te elektrik üretimine başlamış olduk. Geçici kabulleri yapıldı. on dokuz buçuk dönümlük bir arazi üzerinde bir megawattlık bir enerjiyle kendi öz sermayemiz, Altıeylül'ümüzün kendi öz imkanlarıyla, kendi sermayesiyle, kendi gücüyle herhangi bir şekilde kredi kullanmadan yaptırdığımız tesisimizin artık çalışmaya başladı. İlçemize, şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Tabii Altıeylül için biz geldiğimiz günden bugüne şehrimize değer katacak projeleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Şehrimiz için, ilçemiz için çalışmaya, Altıeylül'ümüzü Balıkesir'imizin parlayan bir yıldızı yapmak için var gücümüzle mücadele etmeye çalışıyoruz. E, tabii bir taraftan işte geçenlerde tiyatro festivalini gerçekleştirdik. İşte on beş tatilde yarı yıl etkinlikleri gerçekleştirdik. E, bir taraftan kültürel açıdan e, şehrimize değer katarken, vatandaşımıza bu konuda nefes alabilecek ortamlar ve imkanlar sunarken, diğer taraftan da şehrimize artı değerler katacak işte GES'in de içerisinde olduğu gibi projelerimizi yapmaya devam ediyoruz. E, bu sene Bahçelievler'deki Çevre Yolu Parkı Asuva olarak bilinen yeri inşallah açılışını gerçekleştireceğiz. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde havuzu aktif olarak kullanmaya başlayacağız.